Herkese merhabalar.
Ve merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün önümüzde tabaklarımız, kağıtlar, boya falan. Acaba ne yapıyoruz?
Slime.
Evet. İnşallah bu kez çok güzel olacak.
Challenge mı?
Burada boraksımız var. Şöyle turuncu bir jelden kattık.
Onun için işte bunu.
Evet. Kattık bu şekilde. Şimdi arkadaşlar burada malzemelerimiz yazıyor. Şöyle de size göstereyim, tam görünmüyor. Burada böyle malzemelerimiz, boyalarımız, simlerimiz, jölelerimiz falan var. Evet arkadaşlar, o zaman başlayalım.
Yeah.
Taş kağıt makasla başlayalım. Koyalım. Bir, iki, bir olan kazanır.
Kaç olan iki olan. Tamam. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Ben kazandım Siracı.
Ya hep o kazanıyor ama.
Yendim. Seçiyorum. Bunu seçtim.
İnşallah bana çıkmaz.
Pul çıktı arkadaşlar.
Hiç sevmem. Allah.
Pulumuz da şöyle mavi mavi pullar.
Abi, bir şey olmaz.
Biraz tamam.
Bir kere ışın.
Tamam. Şu an
Ama biz bunu niye önce katmadık?
boraks mı?
Ha.
Boraks sonra katılır. Bunu bilmiyor musun?
Ama bir de boraksı illa ikimiz de katacağız mı?
Evet. Yoksa katılaşmaz slime. Evet, sıra sen seçiyorsun. Karıştırmayalım, en son karıştıralım.
Allah boya çıkar.
Hadi hadi hızlı. Boncuk.
Ya of ya.
Arkadaşlar iki çeşit boncuğumuz var. Bir pembe boncuk.
Seçeceğim mi?
Evet. Bir de şunlardan mı?
Bunu bu.
Tamam dur. Kat, kat biraz. Çok katma. Yavaş yavaş şöyle ilave et. İstediğin kadar katabilirsin. Hadi.
Yeter, ben sevmem.
Ay çok kattı ya.
Çok mu?
Hiç katmadım. Şaka diyorum. Şimdi ben de şu gözüme çarptı.
Sen hep ortaya yapmışsın.
Dur.
Ya!
Boya! Ama turuncu olacak seninki. Şimdi arkadaşlar boyalardan da 12 tane boyamız var.
Ya of ya.
Ben ne seçeceğim biliyor musun?
Şansım.
Ya rengim bozulmasın. Ama yani şey olmayacak.
Ha. Turuncu seç. Turuncu.
Ben şöyle açık bir pembe seçiyorum.
Emcandır. Niye turuncu seçmedin?
Pembe.
Emcandır.
Arkadaşlar bunu bir açmamız lazım, öyle gelelim. Arkadaşlar açtık. Boyamı.
Gelmiyor.
Şöyle.
Geliyor, gelmiyor, geliyor.
Dur.
Çok kötü. Ne yaptın?
Ne?
Turuncuya batırdı.
Ucunu değdirmedim. Arkadaşlar bu boya nerede? Bu mu? Boya. Boyayı bir kez daha koyuyoruz.
Çünkü ben istedim.
İşte evet. Sıra sen seçiyorsun.
Evet. Tamam.
Şu ikisinde kal. Bu.
Hadi hadi.
Boya diyormuş bir de.
Boya ama ya.
<laughs>
Seç. Siyah rengini bozar, onu söyleyeyim.
Bozmaz mı?
Hadi hadi.
Sarı.
Tamam. Bunun da ucunu açalım, öyle gelelim. Evet arkadaşlar, sıra en ucundan sık. Tamam. Tamam yeter o. Yeter.
Tamam.
Tamam.
Oha, geri çekiyor kendisi. Sıkıyor. Gelmeyince geri içine çekiyor. Seviyormuş beni sen. Yok sevmiyormuş, ondan geri.
Evet arkadaşlar, şimdi sıra bende.
Sende mi? Bir daha mı boyayı koydun?
Hayır, boyayı koymuyorum.
Koy.
Jöle.
Söyle ne?
Jöle jöle.
Ana.
Jöle, yeşil bir jölemiz var. Kaşığım nerede?
Yeşil değil o bir.
Yeşil bence.
Al al al.
Sıraç kaşığım.
Boyanın altında.
Ha.
Şekil yaptım.
Şöyle. Bir tane şundan yeter.
Oo. Ne yaptın? Bütün jölemi harcadın abla.
Ya bir şey olmaz abi, bir sürü var.
Daha bir sürü düğün var.
Ne düğün Allah aşkına? Düğün mü kaldı artık, kış geldi. Sen de. Arkadaşlar bu taraftan hiç çıkmadı. Hadi seçsene.
Yazınları dolu olur.
El kremi bundan.
Hay ben.
Şöyle bir el kremi.
Ve
Sen çok katma. Biraz kat. Çünkü bu slime'ın eline yapışmamasını sağlıyor.
annem kullanıyor. Niye? Oo!
Ucundan sık şöyle.
Seninki de yapışacak.
Hayır. Tamam. Mahvettin. Al bunu da eline sür.
E bu çok.
Eline de yapışmaz yani. Tamam. Sür, yedir iyice. İyice elini yıkar gibi şöyle ovala bir de. Heh. Tamam.
Bu çok kötü.
Bu da geçti.
Hiç gram sevmem.
Bir şey olmaz.
Sen
Evet. Tıraş köpüğü geldi.
bir daha mı koyacaksın onu?
Hayır.
Ya abla!
Küs.
Ne?
Bu ne ya?
<laughs>
Bu ne ya? Gelmiyor, bitti demeyin. Kaldığı kadar.
İnşallah bitmiştir.
Tamam geldi. Şu ben çok katmak istemiyorum.
Torpil patlatalım mı? Torpil mi bu?
Hayır.
Ne maytap?
O şey. Çünkü ucunu onunla açtık da. Nereden aklımıza geldi? Sıra seç. Gül suyu, duş jeli. Başka ne kaldı ki?
Tabii.
Başka ne?
Gül suyu değil, döşeli.
Arkadaşlar şöyle göstereyim.
İki tane mi var? İstediğimi seçebilir miyim?
İki tane var. Evet, istediği duş jelini seç.
Ben bunu seviyorum.
Biraz.
Banyoda da bir kere kullandım. Çok yağlı.
Ah tamam.
Ha, çok az yapacağım yoksa.
Evet, o sırada ben de şu iki tane kaldı ama iki tane ne kaldı anlayamadım.
Kendim. Ya canım çekti banyo çok.
Gül suyu çok mu gerekliydi ya? İğrenç. Yani çok güzel tabii de slime da iğrenç. Çok da gerekmiyordu aslında.
Hı? Kat kat kat.
Şöyle istediğim kadar, istediğim kadar.
Elime de kat.
Hayır Sirat, yağlı bu biraz.
Ya ama.
Yağlı derken.
Karıştıralım mı?
Hayır tabii ki bir tane kaldı, bu da sana.
Oha. Neyse.
Bu ne? Jöle. Jöleyi iki kere mi yazmışım?
Ha hay.
Kaşığını aldı.
Ben severim jöle, benim de bitmiş bitmiş.
Ne bitmesi? Açmayı da bilmiyor.
Açmayı
Bir kere katacaksın.
bileyim. Çok güzel koktu.
Arkadaşlar bu arada ben de o zaman slime'ımı
Al şunu.
emir veriyor Esma.
Ben direkt koydum.
Bağırma. Bağırmana gerek yok.
Çok güzel oluyor benim.
Bende tıraş köpüğü var ama pembe hiçbir etki etmedi derken etti.
Olmaz.
Etti.
Benim de sarı etmiyor.
Etti. Çok karıştırınca sanki böyle değişik bir renk oluyor.
Sarı seni boşuna seç.
Aa, toz pembe gibi oldu.
Turuncu seçseydim daha koyu olur.
Arkadaşlar şunun rengine bakın.
Ya ben senin şansın.
Ay.
Tıraş köpüğü beni sev.
Tıraş köpüğü katınca renk zaten açılıyor.
E benim slime olmadı ki.
Olmadı çünkü boraks katacağız.
Hadi bakayım.
Evet ben katıyorum çok, bak ikimize de ben katayım çünkü çok fazla gelebilir.
Arkadaşlar biz bunu ararken öldük.
Dursun Siraç bir sen karıştırmaya devam et. Fayda ediyor, slime'ım oluyor, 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 oluyor da oluyor.
Yemin etme.
Sen de katalım.
Haha biz burası yapmadık.
Tamam karıştır. Ben biraz daha katayım.
Bana da az katma olmuyor.
Tamam dur bir karıştır. Olacak bak.
Bir kıvamına ver bir bakayım.
Az sonra ooo.
Oo.
Bakayım seninkine karıştır. Dur biraz daha lazım. O çok.
Dedim mi? Çok fazla
Tamam. Çok oluyor. Allah'ım.
oluyor ama yapışıyor böyle.
Sonun. Çünkü daha olmadı. Sen hiç slime'dan anlamıyorsun.
Bu ne?
Hiç anlamıyorsun çocuğum.
Sen sanki çok anlıyorsun.
Çok anlıyorum evet.
Az az katmaya devam ediyoruz. Slime'larımız olsun ve biz gelelim.
Olmaz.
Arkadaşlar slime'larımız oldu. Kardeşiminki birazcık fail oldu. Yani bir kısmı. Ama burası gerçekten güzel oldu. Biraz
Fail değil. Bir ablamınki yapışıyor biraz.
çok az yapışıyor.
Ama benim hiç yapışmıyor.
Şöyle.
Arkadaşlar slime oynarken krem kadın iyi oluyor.
Krem ayna Siraca kattığımız için çok güzel oldu. Yapışmıyor. Ama bana katmadık. Biraz şu şekilde çok az bir yapışıyor ama geride topluyor. Cuk cuk yapacağım.
Çık çık ne?
Siracınki olmuyor. Küçük olduğu için normalde olur.
<laughs> Çık çık.
Şöyle size de göstereyim.
Açacağım.
Dur Sirac. Sirac sessiz ol.
Bak şimdi benim sesi dinle.
Benimki o kadar benimki hiç patlamıyor neredeyse. Az patlıyor.
Değişelim mi?
Al ama hızlı oyna. Hızlı oynamayınca ele yapışıyor. Bak durdu ya, ele yapışıyor. Şöyle şöyle oynayayım. Hemen al.
Huu!
Kardeşiminki bayağı iyi yalnız. Sadece birazcık katı olmuş.
Seninki de iyi.
Bunu nasıl ulaştırabiliriz acaba?
Sadece biraz yumuşak olmuş seninki de.
Şampuan ya da...
Arkadaşlar oy verebilirsiniz.
Aa bakın cuk cuk oluyor. Biraz oluyor.
Arkadaşlar bunlara oy verebilirsiniz.
Oy değil de kimin daha güzel olmuş yorum yazın.
Yorumlarda.
Ama kardeşim küçük olduğu için beni seçmeyin. Gerçekten
İkisi de bildiğin slime diye.
aynen normal slime olarak düşünün. Yani biraz katı ama
Ablamınki yapışıyor biraz.
çok güzel.
Bak duruyor, yapıştı ama geri alıyor.
Bakın
Abla sanki yapışıyor gibi oluyor ama olmuyor.
esniyor. Çok güzel esniyor. Şimdi sesi dinleyin, sus.
Senin
Küçük olmasına rağmen çok güzel sesler çıkarabiliyor yani. Ben bayıldım, bence çok güzel.
ya yine bulaşma.
Hadi değişelim. Allah'ım bakın kardeşim her seferinde slime'ımla oynadı biraz olunca. Arkadaşlar bu arada çok
Abla şurada da var. Şuradaki.
çok zor şartlarla yaptık yani.
Bu daha iyi ya.
Arkadaşlar biz hani toz boraksla yapıyorduk ya.
Dur ben minnacık bıraktım.
Hayır mal mısın?
Niye?
Çok katı bu.
Yok.
Ama çok güzel oldu. Ben kardeşimin slime'ını da kendi slime'ımı da gerçekten beğendim. Beni seçeceğinizi biliyorum.
Ya.
<gasps> Şaka şaka.
Beni seçenler Siro yazsın.
İkimiz de. <gasps> Ver. Kardeşimin slime'ını şu an büyütüyorum. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz ve...
Tamam istemem. Vay. Ya abla
Hayır çok güzel oldu bak. Oldu oldu al.
ben Boras kaçacağım.
Boraks katılaştırıyor biliyorsun değil mi? Taş gibi oldu. Benim slime'ım da.
Evet. Zaten katılaştırmak istiyorum.
Çok seviyorum ben slime'ı. Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza lütfen abone olmayı,
Unutmayın.
evet beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Yorumlara yazmayı unutmayın. Ama lütfen adil bir şekilde yapın.
Yorum ne alaka?
Aa bir dakika, yorumlar kapalı olabilir. Hayır, yorumlara yazacaklar kimin daha güzel olduğunu, biz de kazanan belirleyeceğiz.
En fazla Siro yazan kazanır.
Ha bir de kardeşim şey yapıyormuş. Bir sürü herkesin telefonu alıp Siraç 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 Siraç. Habire yazıyor.
Yazacağım.
Niye böyle bir şey dedi? Ben de yaparım.
Mantıklı.
Ben de.
Buradan yazarım. Bütün arkadaşlarıma dedim.
Evet arkadaşlar. Bak gel Siraç.
Abla bir kesin.
Siraç gel. Gel. Başka bir videoda görüşmek üzere ve
Tamam bir şey diyeceğim. Bir kesin de öğretmen benim kanalım videosunu tahtada herkes açtı.
Oo,
Ama abone olmadı.
bir şey olmaz. Yani aslında abone o kadar da önemli değil. Biz burada çok çok eğleniyoruz ama.
Önemli. Yo para.
Bakın mesela slime yaptık.
Para lazım bize.
Sizleri ne alaka? Ne parası biriktiriyoruz. Bence iyi olur.
Kaç lira var orada?
Para lazım bize derken ikimizden bahsediyor.
Dur 100 180 bir şeyimiz var.
Bize ne parası lazım?
Daha yeni.
Ama daha yeni başladık. Neyse görüşürüz arkadaşlar.
Kuzenimin 500 var ya.
Sizleri çok seviyoruz ve bay bay.